Kadir, bırak bunları. İçeri gel, Zühtü Beyler geldi.
Hulya, burada ailemizin sorunlarını çözmeye uğraşıyoruz herhalde.
Ailemizin sorunlarından biri de senin içki içmen Kadir.
Tamam, onu daha sonra çözeriz. Ama öncelikle evden atılma sorununu çözmem lazım Hulya. Peşinden de akrilik iplik şişirme makinası sorunu var.
Ne bu ya? Telefonda da söyledin.
Çok uzun ve Çince bir sorun Hulya. Sen anlamazsın.
Yani inanın böyle olmasını istemezdik Kudret Bey. Ama durumu anlayışla karşılayacağınızı umarım.
Yok, biz anlayışla karşılıyoruz da bu yavrucak için üzülüyoruz işte.
Ya okuluna da yeni alışmıştı yavrucak. Birçok arkadaşı olmuştu. Şimdi hepsini kaybedecek.
Ah canım benim. O zaman buralara yakın başka bir yalı bulalım size.
Neyse biz bakarız artık bir şey canım.
Zaten hemen taşınmanız gerekmez. Daha oğlan gelecek, evlenecek. Yani nereden baksanız 3-4 ay sürer.
Yo yo, o kadar sürmez. Ben evleneceği kızı buldum bile.
Of ya, kesin taşınıyoruz yani.
Perişan oldu yavrucak.
Ya ya.
Hep senin yüzünden Kadir. O kadar söyledim sana krediyle bir ev alalım diye. Bak hala ev sahiplerinin iki dudağı arasındayız.
Tamam Hulya, tamam. Yine hemen beni günah keçisi ilan etme. Sanki Amerika'dan dönen benim ya.
Ne olacak şimdi? Yine taşınıyoruz, yine eziyet. Muhtemelen bu koca yalıdan da iki oda bir salon eve taşınacağız. Ya bitmeyecek mi benim çilem?
Bu çocuğu Amerika'dan dönmeye Afife Hanım ikna etti demiştiniz değil mi?
Bırak artık, yarın gidip ev arayalım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Madem annesi onu buraya gelmeye ikna etti, bir başkası da onu Amerika'da kalmaya ikna edebilir.
Ne demek şimdi o?
Yani bu çocuk ikna edilebilir bir çocuk demek Hulya.
Öf, ne diyorsun Kadir?
Şunu diyorum Hulya, benim Afife Hanım'ın oğluyla bir konuşmam gerek diyorum.
Umarım fikrini değiştirmez. Onu o kadar çok özledim ki Zühtü Beyciğim.
Yok yok canım, fikrini falan değiştirmez. Sizden sonra ben de konuştum. Pek öyle fikrini değiştireceğe benzemiyor. Gelmeye çok kararlı.
Evet Hulya, ben onun kararını değiştirebilirim. Yeter ki onunla bir kere konuşabileyim.
Ay saçmalama Kadir. Çocuk geliyorum demiş işte.
Bana o çocuğun telefonu lazım Hülya.
İçmeyi bırak artık Kadir. Saçmalıyorsun.
Bir dakika Hülya, bir dakika, bir dakika.
Ay ne var ya?
Oğullarının numarası nerededir biliyor musun?
Ay bilmiyorum.
Zühtü Bey'in cep telefonundadır.
Kadir bırakır mısın lütfen, çaylar soğuyor.
Dur Hülya, dur. Bana o telefonu getir Hülya.
Ay ne telefonu ya?
Zühtü Bey'in telefonu, cep telefonunu çaktırmadan al gel.
Oh, getirmeyeceğim tabii ki.
Peki, peki Hülya, sen bilirsin. Demek taşınmakta kararlısın. Demek bu koskoca yalıyı bırakıp minicik bir evde yaşamakta ısrarlısın. Demek sen hiç kira vermeden oturduğumuz bir evi terk edip maaşımın yarısını kira olarak vermeme razısın. Halbuki o parayla ben sana ne kürkler, ne mantolar, ne mücevherler alabilirdim Hülya.
Aman çok alıyorsun sanki.
Hadi Hülya, hadi uzatma. Alt tarafı bir tane cep telefonu aşıracaksın.
Buyurun Zühtü Bey.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Peki kimmiş bizim oğlana bulduğunuz kız, ben tanıyor muyum?
Mersi. Aa, tabii tanıyorsun. Hani bizim Hulusi Bey'in kızı Perihan var ya, işte o.
Sağ ol. Ha, çocukluk arkadaşı.
Evet, lisedeyken çok yakındılar. Eminim birbirlerini görür görmez evlenmeye karar verecekler.
Belki de birbirlerini hiç beğenmeyecekler. Yani liseden sonra çok zaman geçmiş ya, o bakımdan.
Taşınmak istemeyişinizi anlıyorum. Ama lütfen siz de bizi anlayın. Daha oğlumuzun mürvetini görmedik. Torunumuzu sevmedik.
Vallahi torun sevgisi de o kadar abartılacak bir şey değil. Torun işte. Zaten hemencecik büyüyorlar. O zaman da tadı kaçıyor. Değil mi bari?
Öyle demeyin. Torunumu şu merdivenlerden koşarken hayal ediyorum da.
Ne kadar tehlikeli aslında. Ya onlara tek katlı bir ev lazım. Çocuk bu. Allah korusun. Merdivenlerden filan düşer maazallah.
Allah korusun.
Kadir çabuk al da götüreyim içeriye.
Tamam Hülya, dur bir dakika, arıyorum.
Neydi adı?
Metehan. K, L, M, Metin, Mete, Metehan.
Ha?
Metehan. 0, 0, 1, 0, 0, 1. Allah kahretsin. Ulan şansa bak, çalmaya başladı.
Kapatsana şu telefonu.
Nasıl kapatayım Hülya?
Ay duyacaklar şimdi, ne olur ne bileyim, bas bir yerlerine.
Nereye basacağım? Aa, açıldı, açıldı. Alo, alo. Kim efendim? Zühtü Bey mi? Yanlış numara efendim, yanlış numara, yanlış numara efendim. Al, al götür şunu Hülya, götür.
Sanki telefonum çalıyor.
Ay bana da öyle geliyor.
Buraya koymuştum.
Emin misiniz?
Bir şey mi kaybettiniz?
Telefonum buradaydı.
Ah!
Yere düşürmüşsünüz. Çalıyor.
Alo. Ha, merhaba canım, nasılsın Latif Beyciğim?
Ne oldu, yine açmıyor mu?
Açmıyor. Numarayı mı yanlış aldık acaba?
Belki de saat farkındandır.
Orada saat şimdi kaçtır ki?
Bilmem. Burada gece yarısı olduğuna göre orada da sabah falandır herhalde.
Buna uykusu kardeşim böyle. İnsan biraz erken kalkar ya.
Boş ver Kadir ya, zaten saçma bir fikirdi. Arayacaksın da gelme diye ikna edeceksin de.
Ederim ben. Benim çok güzel tezlerim, hipotezlerim var.
Ne diye arayacaksın?
Ersan Bey diye arayacağım. Onu tanıyor.
Of ya, ya anlarlarsa senin aradığını?
Anlarsa anlasın Hülya. Zaten evden çıkartılıyoruz. Başımıza daha ne gelebilir ki?
İşimiz gücümüz entrika ya. Ewing ailesi gibi olduk resmen.
Neyse ben de sabah ararım. Hem orada da akşam olmuş olur. Hülya, Hülya.
Hı.
Gıdık. <laughs>
Sakın gıdık mıdık yapma Kadir. Ev alana kadar gıdık mıdık yok.
Saçmalama Hülya'ya, öyle ha deyince ev mi alınırmış?
Alınır efendim. Mortgage diye bir şey var.
Tamam Hülya. Önce gıdık, sonra morgıç. <laughs>
Hayır Kadir. Önce mortgage, sonra gıdık.